Evet arkadaşlar, bu dünyanın en acı cipsi. Şimdi bunu yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, yiyorum.
Şöyle.
Acaba ne olacak? Euzubillahimineşşeytanirracim.
Acı. Yandı şu an. Yanıyor şu an.
Ama eskiden bunlar daha acı değil miydi?
Hmm. Şu an yanıyor bu arada.
Hangi?
Şu an ben biraz yanıyorum. Bu çok yanıyor şu an.
Yok, az yanıyor.
Arkadaşlar reklam yapmıyoruz. Arkasında var mı? Tamam, arkasında yok. Şu, şundan içiyoruz. Adını söylemeyeceğim.
Link. Onu söyleyebiliriz. Sadece marka. Bana da verin.
Ağzında mı içeceğim? Yamo içti. Ben içtim.
O, o zaman niye içiyorum bunun içtiği şeyleri?
İçemiyor. Arkadaşlar bir dakika, ben bu suyu alacağım.
Ay.
İç sen iç, bitir bunu.
Ay. Ama acı değil.
He, yanıyor şu an biliyorsun.
Yok. Bak. Eskiden daha acı olabilirdi ama şimdi ne? Normal cips şeyinde.
Bir dakika, Mustafa'nın yüzü gözükmüyor.
Geldim arkadaşlar.
Tamam.
Durdurdum mu? Açık mı?
Hı hı.
Suyu koymayalım da kameranın yanına.
İşte beni almıyor.
Seni alıyordur şu an.
Alıyor, alıyor. Alıyor.
Yanıyor.
Alıyor, alıyor.
Yanıyorum zaten.
Yanıyorum. Gerçekten yanıyorum. Şaka yaptım.
Yanıyorum. Oğlum. Ben de yanıyorum, yalan değil de.
Ya eskiden bence daha acıydı.
Bence de ya. Sen hiç yemedin ki Mustafa.
Bana.
Yemedim ama eskiden yani daha acıdır. Çünkü bu kadar ya
Dur be.
Ben bir içeyim hadi ya.
çok acı değil ki bu. Oğlum bu hiç acı değil ki neredeyse. Oğlum biber katsanız ya. Biber katlı katmamışlar.
He, hiç yiyemem Mustafa.
Evet.
Hadi lan sıkıyorsa karnını bir yapıyor biberi kal. Dünyanın acı biber.
Dünyanın en acı cipsi var böyle siyah. Tek bir pakette.
Dünyanın en ekşi şekeri. Biliyor musun?
Ben onu istiyorum. En acı cipsi diyorum ben. En ekşi şekerinden de istiyorum ben ya.
Bir tane yedim. Harbiden acıydı.
Arkadaşlar
Hı?
Bir tane yedim, harbiden acıydı.
Memo her şeyi istiyor yani onu da alacak parayı her zaman bulursa.
Neyi istiyorum?
Her şeyi istiyorsun ya. Ne zaman bulursan yani. Bulursan o parayı. Harbi acı. Acıymış abi.
Usta keşke almasaydım.
Oğlum bu nasıl yiyor? <laughs>
O da yanıyor, o da neyse.
Evet. Bence.
Ama niye pakette acı sos yok?
Bir de arkadaşlar düşünün yani çocuğuz.
Büyük değiliz ki oğlum. Alfa değiliz, Ali sürücü değiliz.
<laughs> Bir git. Biz onlar kadar değiliz. Çünkü ya biz buna bile su içiyoruz.
Takis gibi.
Oğlum takis daha kötü. Aman takis daha iyi.
Yani takis gibi ekşi.
O ekşi değil de. Ben bir şey benzettim bunun tadını.
Takoya benziyor.
Yani takonun içine bu cipsten koyarlarsa ne olur?
Takoyu yiyen bir daha yaşayamaz.
Bir de acı koyuyorlardı galiba. Yani taco, çiğ köfte taco en güzel şey.
Hmm. Bu cipsi yiyince bana bir donma hissi geldi.
Şu an ağzım nanay. Suyu göremiyorum, o kadar acı.
Hem, hem yanıyor hem yiyor.
Arkadaşlar tavsiye etmeyiz. Lütfen almayın.
Kesinlikle denemeyin.
Evet.
on dört yaşından büyükseniz deneyin. Yiyin.
Hı?
on dört yaşından büyükseniz diyorum. Alın.
Ama on dört yaşından büyükler niye bizi izlesin? Çiğ köfte şu şeyine benziyor. Çiğ köfte ekmeğine.
He, çok benziyor. Öksürük geldi. Kusacağım şimdi. Ah dilim.
Lan hem yanıyorsunuz hem yiyorsunuz. Allah Allah.
Tamam. Tekrar alalım. Arkadaşlar tekrar alalım. Başka videoda tekrar alırız.
Mustafa salyan sarkıyor.
Acıydı. Ama gene de iyi. Bakın kaç yaşında çocuğum ama azıcık dayanabildik yani.
Azıcık.
Evet, azıcık. Yani şu kadar. Bakın arkadaşlar şu kadarcık dayandık. Hadi.
Bir daha alın, bir daha cipsin çoğusu bana kalsın.
Oğlum niye böyle bir cips yapmak kararı aldım?
Mustafa niye aldın ya?
Bu arada şu ana kadar hiç su içmedim.
Aynen.
Yok, su içmedim ki. Lavaboya gittim. Tükürdüm. Başka ağzımı yıkadım. Başka da bir şey yapmadım. Şu anda yanmıyorum. Anne.
Arkadaşlar su geçirmiyor sadece. Ben ağzımın bu su soğuk diye ben içiyorum.
Arkadaşlar.
Ağzımın acısını sıcağını alsın diye.
Arkadaşlar su geçirmiyor ama ben e, benimkini
Çalkalıyorum zaten. Çalkalıyorum zaten. Çalkalayıp tüküremiyorum.
arkadaşlar ben e, lavaboya koşup direkt tükürün yani öyle tavsiye edebilirim. Çünkü lavaboya koşup direkt tükürün.
Ben dilim yırtıldı. <laughs>
Direkt e, tükürüp sonra ağzınızı yıkarsanız yani geçiyor. Kısa sürede şu anda geçti.
Yoğurt ve süt için.
Arkadaşlar çok abartıyorlar bu arada.
Yoğurt ve süt için. Ya bizim yaşımızdaysanız konuşamıyorum açıkçası. Bizim yaşımızdaysanız yemeyin.
Bizim yaşımızdaysanız tabii e, şöyle bir şey tavsiye ederim.
sekiz yaşından küçükler yemesin.
E, ben yiyorum. <laughs>
Ben sen de yeme. sekiz yaşından büyük değilsin.
Dı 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 dı.
Büyüğüm ama küçük değilim. Oğlum sekiz buçuk gibi.
Aynen. Neyse yeni bir tatlı cips alalım.
Oğlum sen de alacak mısın abi?
Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. Bakalım.